Bu yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım.
Eşimle evlilik yıl dönümümüz için hediye almaya
Evet.
Eşimleri.
çıktık. Eşimle değil, en yakın arkadaşımla ona hediye almaya çıkmıştık öyle.
<laughs> Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Videoları geliyor sürekli.
Güzel gidiyor işte böyle, yani güzel gidiyor ya. Yoğun Kasım Aralık böyle hem indirim dönemi hem işte yeni yıl heyecanı. Tabii bir şekilde gidiyor.
Peki geçtiğimiz günlerde de estetik yaptırmadığınıza dair bazı iddialar vardı. Ancak daha sonra burun estetiği yaptırdığınıza dair haberler çıktı.
Yaptırmadım. Yaptırmadım. O benim estetiksiz değil, çocukluk fotoğrafım. Sadece onu söyleyeyim. 11 ya da 12 yaşındayım o fotoğrafta.
Peki estetiğe bakış açınız nedir? Yaptırmayacak mısınız hiç?
Kesin yaptıracağım.
Yaptırmayı düşünmüyor musunuz?
Kesin yaptıracağım. Olur mu öyle şey ya? Yani kendim <laughs> olabilir.
Hatta beraber yaptıracağız.
Yani o videoda da zaten çıkan videoda da işte estetiğe karşı olmadığımı zaten söylüyorum. Bu yeni bir bilgi değil. O yüzden kendimi nasıl iyi hissediyorsam onu yaptırırım. Ama o benim estetiksiz fotoğrafım değil. Çocukluk fotoğrafım. Yani 11-12 yaşındayım. Onu söylemek isterim. Bu kadar.
Peki Burcu Esmersoy'un da bazı açıklamaları var. Okulların önünde benim estetik yaptırdığımı konuşuyorlarmış, yüzümü astırdığımı konuşuyorlarmış diye.
Hiç haberim yok.
Bunun da siz ve Aslıhan Doğan için olduğu söyleniyor bu cümlelerin.
Hiç haberim yok. Çok beğenirim. Çok çok beğenirim Burcu'yu. Yani onu söyleyebilirim. İyi ki sordunuz. Hiç haberim yok. Çok çok beğendiğim bir insan. Böyle bir şey söz konusu bile değil yani benim.
Bu yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım.